Selamlar arkadaşlar, ben Deniz. Lucifer serisinin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere şöyle bir şey demek istiyorum. Öncelikle etkileşim için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda olmasa da oyun içerisinden yazan eden arkadaşlar oldu. Herkese çok çok teşekkür ediyorum güzel dilekleri ve destekleri için. YouTube videosunda yorumlarda bir tane arkadaşımız şey demiş, görüntü ölçeklendirmesiyle ilgili telefonda sıkıntı yaşıyoruz diye. Çok haklı. Bununla ilgili düzeltme yaptım ama ne yazık ki ikinci videoda olmuyor. Çünkü ikinci videoyu hemen çekmiştim. Onda düzeltme yapamıyorum. Yapılıyorsa da bilemiyorum ne yazık ki. Çok özür diliyorum. Üçüncü video itibariyle bu sorunları çözeceğiz. Bilginiz olsun. Eğer ki kanalıma abone olup yorum atıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Evet. En son pazar kurmuştuk. Ejderha yardım BK düşürmüştük ve yanında birkaç tane daha BK düşürmüştük. Şöyle pazarın son haline bakalım. O güzel. Pazarımız komple satılmış arkadaşlar. Şöyle paramızı bir çekelim. Şimdi hatırlarsınız ki şamanımızı kasılmaya bırakmıştık. Cumartesi günkü etkinliğe katılması için onu 30 seviyeye çıkartacaktık. Şamanımızın şu anki durumu hemen gösteriyorum sizlere. Şöyle gördüğünüz üzere şu anda daha birinci köyde anca 17 seviyeye ulaştı. 103K'da para kasmış hesabımız. Bu şu an için kasılmaya devam etsin. Biz sırayla onun için biraz gelişim yapalım. Şimdi ilk aşamada bütün itemlerini bir artı 6'ya basmak istiyorum şamanımızın. Çünkü savunması olsun ki ikinci köyde direnebilsin. Şöyle 18 seviyeye ulaşır hesap. Ondan kaynak şöyle aynen 18 seviye hesap zırhımdan şöyle bir 5 tane çekeyim. 5 tane şapka çekeceğim. 5 tane de kalkan çekeceğim. Şöyle gidelim. Şimdi ben size artı basmayla sıkmayayım hiç arkadaşlar. Ben artıları basayım. Siz de bu sırada bunu hızlanmış bir şekilde izlersiniz. Evet arkadaşlar, sonunda artı altılarımızı bastık. Hazır şamanımıza basıyorken suramızınkileri de basalım dedik. Suramızın üzerindeki 9. seviye zırhımızı artı 6 basabildik. Şöyle artı 6 itemlerini giyelim. Diğerlerini çöpe atalım.
Ufaktan da parlıyor böyle, çok yakışıklı oldu. Şimdi şamanımızı da bir öldürüp köye atalım. Şaman da geldiğinde itemleri verirken kayda girelim. Evet arkadaşlar, şamanımız geldi. Şöyle şamanımıza bastığımız yeni artı 6 itemlerini takdim edelim. Bu itemlerin yanında bir de şöyle bir 2M kadar para verelim. Ki yani potunu motunu alsın. Şimdi şöyle şamana geçelim dilerseniz. Evet. Şöyle yeni bastığımız artı 6 itemlerini takıyoruz. Kalanlarını atıyoruz. Şimdi şamanı şöyle statülerini verip, ya ben bir hata yapmışım. İlk başta ejderha yardımına vermişim şeyleri. Şimdi bize ilk aşamada blok daha çok gerekecek. O yüzden önce bloğu vermek istiyorum. Şöyle becerileri bir sıfırlayıp tekrar becerilerimizi alalım. Gene aynı şekilde bir kutsama, bir yardım, bir yansıtma, kalanını kutsamaya vereceğiz ki bloğumuz artsın. Aynen şu şekilde. Şimdi bunları şöyle koyalım şöyle. Biraz da pot alalım yanımıza. İkinci köye götürüp hesabı ikinci köye bırakacağız. Evet arkadaşlar, hesabı buraya getirdim. Bir burada şöyle otomatik havası alacağım. Potlarımızı da yerleştirdik. Bakalım dayanabilecek mi? Şöyle hep beraber bir izleyelim. Zaten 20. seviyeye ulaştığında 20. seviye silahını da alacağız. Öyle olduğu zaman daha kuvvetli vurmaya başlayacağız. Eğer ki yatmıyorsa bu hesabı sabaha kadar burada bırakacağım. Ama dayanamıyor gibi. Dayanır ya. Yata kalka yata kalka. Zaten 20. seviye silahını da aldığım zaman hayli hayli dayanır. Bu odan ölebilir. Şöyle bir bekleyeceğim. Evet. Tamam, ben bunu buraya bırakırım. 20. seviye silahını da aldıktan sonra zaten burayı rahat rahat kesecektir. Evet. Şamanımızı bıraktık. Şimdi ilk iş olarak kendimize bir binek edinmeye çalışacağız. Acaba hani kral kaplanı kaç paradır bilmiyorum. Bir bakacağım. Alabiliyorsak bir tane kral kaplanı alacağım. Böylece hani en azından binek üzerinde metin kesmek biraz daha kolay olur.
Evet, şimdi CH1 pazar alanına geldik. Şuradan bir ticaret camımızdan Kral Kaplan yazsak çıkar mı? Kral Kaplanı beyaz. Bir fiyatlarını. O çok güzel. 900K'dan süresi de tam. Şöyle bir tane aldık. Sonunda bir bineğimiz var artık. Üzerinde vuruş yapabileceğimiz. Şuradan CH1'den aramaya başlayalım. Şimdi ilk amacımız ne olacak? İlk amacımız arkadaşlar, şaman arkada kasılırken sabaha kadar biz biraz metin farmlayacağız. İlk 20 metin diye bir hedef koydum gece gece kendime. 20 metin kestikten sonra zaten şamanımız da kasılmış olacak. Sabah gidip balıkçılık etkinliğine katılacağız. Bunun için hani gerekli şeyler alacağız. İşte oltadır, yemdir. Yani app kuponu alacak parayı kasabiliriz de kasamayız da, bulacağımız metin sayısına ve metinden çıkacak hani BK'lara bağlı olarak kasabiliriz, kasamayabiliriz ama muhtemelen bir app kuponu kasamayız. Balıkçılık kılavuzu olmadan, karbon olta olmadan düz oltayla, düz yemle katılacağız etkinliğe. Artık o noktada hani ne kadar çıkarsak kârdır diye bakacağız bir tık. Peki, ben şimdi bir metin bulayım. Metin buldukça kayda girerim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk metnimizi bulduk. Bir savaş metni. Umuyoruz ki içerisinden bir adet ejderha yardımı BK çıkaracak. Şimdi biz metni kesmeye başladık. Bu kısmı hızlandıracağız. Metin kesildiği zaman tekrar beraber olacağız. Evet arkadaşlar, ilk metnimizi kestik. Şöyle beceri kitabına baktık. Yansıtma. Olsun, daha önceki senaryoda da böyle başlamıştık. Şöyle yere düşen şeyleri bir alalım. Bakır küpede belki 20 şeytandır. Bakalım, çöp. Bunda element yok. Bunda zeka yok. Bu zaten çöp. Tamamdır arkadaşlar. Ben şimdi bir diğer metin bulduğumda tekrar geleceğim. Evet, ikinci metnimizi de bulduk arkadaşlar. Şöyle hemen bir büyülü keskinliğimizi açalım.
Büyülü zırhımızı açalım. Dehşetimizi açalım. Bineğimize binelim ve metne daldık. Evet, metnimiz patladı arkadaşlar. İçinden şöyle bir BK'mız düştü. Güçlü vuruş. Evet, diğer metnimizi aramaya başlıyoruz. Bu arada Kor Draconis etkinliği bitti. Şu anda kutsama etkinliği var. Bundan kaynaklı biraz daha rahat metin bulabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir üzüntü metni bulduk. Şimdi de bu üzüntü metnini kesiyoruz. Bu arada arkadaşlar hani şimdi bir pazara gideceğim. Bir mor pot fiyatlarına bakacağım. Bir de altın balık sandıklarına bakacağım. Eğer böyle hani şeyse bir kumara girebiliriz işin açığı. Belki kahramanlık madalyası çıkabilir diye. Bu arada metnimiz de patlamış bulunuyor. Şöyle bakalım içinden bir şey çıktı mı? Şunlara bakalım, belki 15 ateş elementleri vardır. BK düşmedi. Tamam. Bakalım, hiçbir şey yok, çöp. Şimdi ben bir pazara gideyim. Pazardan görüşürüz arkadaşlar. Evet, pazara geldik arkadaşlar. Şöyle bir ticaret camından bir mor pot fiyatlarına bakmak istiyorum. Mor tabii pot değil, mor iksir olarak bakıyoruz. Bunlar 88M. Bunların 20'si 9M. 30'ların orta boyutları ne kadar acaba? Orta boyutu yok. Şunun orta boyutu var mı? Ha, bunun orta boyutu. Tamam, bunu alalım. 200'lüsü 1.44. Bunu aldık. Bir de altın balık sandığına bakacağız. Altın balık sandığı. Ya, paramızın yettiğini düşünmüyorum ama gene de bir bakmak isterim. Evet, paramız yetmiyor. K'lerine bakarsak bir tane K deneyebiliriz. Onun için de parayı hiç etmeyelim. En azından yarın içinden balıkçılık kılavuzu çıkan bir sandık vardı. Onu açarız. Ya belki içinden balıkçılık kılavuzu çıkartırız. Peki ben yeni metin bulduğumda kayda gelirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şansımıza ikinci de aslında şuradan görebilirsek şansımıza ikinci de sıfırlandı. Şimdi hemen her tuşa basarak atlamaya çalışıyoruz. Şimdi geldiğimiz yere geri dönerek buraya şamanı otoya bırakacağız. Şimdi ben CH5'teki o girişteki metni gördüm ama onu da kesmesem ayıp olur diye düşünüyorum. Şuradan hemen CH5'e geçelim. Biz gidene kadar metni kesmezlerse onu da keselim. O da son metnimiz olsun. Yarın sabah videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle hemen bir giriş yapalım. Koştur koştur gidelim. Kaç tane metin kestiğimi saymadım ama edit esnasında sayarım muhtemelen. Bir 10-15 aralığında kestik şimdilik. Aha da savaş metni duruyor. Hemen onu da bir patlatalım. O kadar görmüşüz, boşa gitmesin yani. Ayıp olur. 40 yetimin hakkı olduğu söyleniyor bu tarz metinlerde. Evet, burada kesmeyeceğim. Burayı hızlandırırım sizler için.
Evet arkadaşlar, metnimiz patladı. Bakalım gecenin şanından bize güle güle bir ejderha yardımıyla yapacak mı? Şöyle şunu bir atalım. Bir şey çıkmamış. Ruh vuruşu BK. Yani en azından bir tane kutsama düşürdük. Yarın kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, metin aramaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir metin daha bulunca hemen geleyim. Evet arkadaşlar, an itibariyle 45. metnimizde bulmuş bulunuyoruz. Yani çok çok kötü çıktı ya. Hani bir tane şamanımızla kestik. 3 tane metinden hiçbir şey atmadı zaten. Buradan da kalan hani 40 tanesinden de şu sadece bir tane kutsama çıktı. Kutsama BK. Şöyle hızlı hızlı bakalım. Bu da son metnimiz olacak arkadaşlar şimdilik. Hemen gideceğiz, bir pazar kuracağız. Düşürdüğümüz BK'larla işte çöp taşlarımızla şöyle şu ayakkabılara bakacağız. Artı basmaları da yalandan atarız. Hani bunları bir kuralım. Saat 12'ye geliyor. Balıkçılık eventi başlayacak. Şamanımız 30 olmak üzere. Dün gece 60 kasılırken ama hiç dert değil. Hemen attık. Bir tane üste basan bilgelik, bir tane de normal bilgeliğini taktım. Bunu da şöyle göstermek istiyorum. Birazdan 30 olacak. Şamanımız şu an %98. 45. metnimiz son metnimiz olsun. Sonra hemen gidip pazarımızı kuralım. Şamanımızı birinci köye getirelim ve balık tutmaya başlayalım. 4 saatlik bir balıkçılık etkinliği olacak. Hani biz çok tutamayacağız muhakkak. Ama bir demir kutu açabiliyorsak, hesapta öyle bir demir kutu açabiliyorsak demir kutu birkaç tane açarız. Hani belki bakarsınız bir balıkçılık kılavuzu çıkar. İyi kötü biraz daha destekler. Tutabildiğimiz kadar tutalım çünkü hemen hemen altın sandıklarının orta boyu şu anda 15M civarında. Hani oradan yaklaşık böyle hani açımı 7.5M desek yaklaşık 10-15 açım bizim için ilk aşamada yeterli olacaktır. O şekilde 45. metnimizde patlamak üzere, şöyle beraber patlatalım.
Ve metnimiz patladı. Şöyle bakalım. Beceri kitabı. Son beceri kitabımız Ateş Hayalet. Olsun arkadaşlar. 45 tane metin kesmiş bulunuyoruz. Şimdi ben bir pazar kurayım. Pazar kurduğumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle pazarımızı kurduk. Şöyle fiyatları size göstereyim hızlıca. Yani çok bir şey yok. Evet arkadaşlar, pazarı sizinle beraber açıyorum. Umarım hızlıca satılır. Şimdi şuradan bir demir kutu bakmak istiyorum. Birinci CH'de pazar alanında biraz kasıyor ama demir kutu desek şöyle arayalım. O tanesi 2M. Demir hazne desek o daha pahalı olabilir balıkçılık var diye. Bakalım. Evet, demir hazne. Demir sandık desek. Arkadaşlar hiç buna gerek yok. Zaten bir yandan da satışlarımız oluyor. Şimdi balıkçının yanında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şamanımız 30 seviye oldu. Balık tutmaya geldik. Solucanlarımızı aldık. Şöyle bir tane balıkçı küresi aldık. Ben balığı şöyle tutuyorum. Bir saniye şuraya şöyle buradan balıkçılığı koyuyorum. 2'ye yemi koyuyorum. Ve şöyle oyun seçeneklerinden tuş atamalarından binişi birinci tuşa atıyorum. Böylece şöyle 2, 3, balıkçılık kılavuzuna da bakalım. Gelen balığı tutarken ben de balık tutmada çok kötüyümdür. Şöyle attık, 1, 2, 3 şeklinde ilerliyoruz. Ben şimdi bir balık tutmaya başlayayım arkadaşlar. Şöyle şunu da beraber tutalım. Kaydın sonunda en son hasılatımızı gösteririm sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi etkinliğimizin son yarım saati var. Şöyle toplamda 200 balık yapboz sandığı elde ettik. Kayda değer bir balık tutamadık ne yazık ki. Şöyle. Zaten hani elimizde karbon olta olmadığı için çok da bir şey çıkmayacaktı. Şimdi hızlı hızlı şu sandıkları oynayalım.
İlk oyunu ben şöyle sizlere göstereyim. Ya olabildiğince her şeyi kullanmaya çalışıyorum. Onun için böyle oynuyorum ama şöyle şuraya bir Z atıyoruz. Atıyoruz. Bug'a girdi. Şöyle bir çubuk bir de sarı geldiği zaman ortaya almış olacağız. Evet, bir çubuk gelirse orta açım balık sandığını kazanmış olacağız. Şöyle. Hadi çok zorlamadan verdi. Evet. Bir orta açım aldık. Ben şimdi kalanlarını hızlı hızlı oynayayım. Eğer ki siz hani şöyle oynarsan daha güzel olur diyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. En son size hasılatı gösteririm. Evet arkadaşlar, ben hepsini oynadım. Şu an toplamda 1-3, 1-1 açımlık, onun dışında 10 tane 2 açımlık, toplamda 24 açımlık sandık elde ettik. Şimdi bunların hepsini savaşçıya verelim. Hem savaşçımızdaki pazarımıza bir bakalım hem de bunları pazara atalım. Evet arkadaşlar, balık sandıklarımızı şamandan aldık. Bir de şamandan dün kasılırken şöyle bir kılıç çevirme BK, bir artı bir hız taşı düşmüştü. Bir de şöyle hani çöp, dolunay ve GB'ye düşmüştü. Onları da aldım. Şimdi hep beraber bir pazarımıza bakalım ne durumda. O bayağı iyi. 16 emlik satış ne satılmış? Kutsama gitmiş. BK'lar gitmiş. Bir de şu altın bezeli ayakkabı koymuştuk. Onlar gitmiş. İyi güzel, 16 emlik bir satışımız var. Şimdi hemen şu üzerimizdeki şeyleri de bir pazara koyalım. Bu arada çöp taşlarımız da gitmiş aynen. Hemen üzerimizdeki şeyleri pazara koyalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi pazarımızı kurduk. Şöyle hızlıca size göstereyim. Kitaplar aynı, sadece şekillerini düzenledim. Şöyle altın balık sandıklarından O'ların fiyatları 19.99'a düşmüş. Normalde beklerim ama biraz acelemiz olduğundan satıyorum. K 6000 lira, B 16.555. Şöyle yalandan şunları da bir ereme attım. Pazarı sizinle birlikte açıyorum. Umarım hızlıca satılır şimdi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Metin kestik, balık tuttuk, para kastık. Bir sonraki videoda daha farklı bir şekilde daha çok gelişmek için ilk adımlarımızı atacağız. Eğer ki videoda buraya kadar gelebildiyseniz abone olmayı ve like atmayı bana çok görmeyin lütfen. Hatalarım olabilir, yeniyim. Lütfen bana bunu düzelt, şunu düzelt diye yorumlarda belirtirseniz dediklerinizi dikkate alıp düzeltmeye çalışırım. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.